Premium Beat dot com.
Nasıl hissediyorsunuz gençler? <laughs> Mutlu musunuz?
Kanka sevgili köprü içemez.
Hadi be. E de açılmadı. Ortaya geldim. Ortaya geldim. Geldim, o adam öldü. Kaçamaz o adam. Siktin sene kaçamaz. Adamsın. Hemen ben yardırıyorum şuradan kanka.
Çık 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 çık.
Enes gir gir. Enes gir. Enes hiç kaçma, gir. Gir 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 gir. Kule altı gir gir. Gir olmadı, tamam. Tamam çık çık. Gir gir gir. Gir, verdim ultiyi. Tamam gel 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 tamam. Ulti, ge ulti geç açıldı amına koyayım.
Yok abi.
Senin canı fullleyip de gidem Enes, dur. Asortik devam ede koy sen. Senin canı fullledim yavrum ben.
Geldi. Çek.
Geldim sana. Devam. Hadi adamsın lan Enes. Gir gir devam et Enes. Enes ultimiz var. Devam et, kule altı devam çık. Ölmez o ipne. İpne ben gittim. Dikkat et.
Ultim yok.
Parsa geliyor.
Ee, bir de yanıma gelmiş. <laughs> Abi ya. otuz altı ya.
B C sana geldim. Asortik. Gir kanka, olmadı buna. Gir, öldü. Öldü amına koyayım adam. Verdim sana Haruncan. Geldim. Devam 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 devam. Korkma korkma. üç kişi üç kişi önemli değil. Verdim cana. Devam devam devam. Kule altı girebilirsin. Gir kule altı, korkma. Tamam sıkıntı yok. Gel siktir et. Sana geliyorum Van Van. Sen kaplumbağayı al kanka, şuraya bir kurtarayım ben. Geldim. Geldim. Girebilirsin. Rahat ol. Verdim canını.
Abi, yine.
Sıkıntı yok. Devam devam devam. Devam, korkma. Korkma. Verdim canını. Çok iyi. Tik öldü ya. Tik kaçamaz. Tike gir kanka. Kule altı adamsın. Oğlum o kadar da vurulmaz amına koyayım. Hayvana vurar gibi vuruyor Asortik. Ama size geliyor. Az dayan. O...
Abi gel, canım yok abi çabuk.
Aynen aynen geldim geldim. Dayan dayan az daha. Üstünüze çekin. Link burada. Link mavide verdim sana canı. Link'e gel abi. Salak Link öldü bak.
Ol gel.
<laughs> Amına zeynini siktiğimi gel. Tike gel tike. Tike gel tike tike tike. Tike alak be. Kule altı aldırayım ben sana onu be.
Abi yine amına koyayım.
Bak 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 bak. Amını zeynini siktiğimine bak.
Oğlum ne yaptınız amına koyayım, herkesi öldürüyorsunuz siz ya.
Amına koyayım.
Bugün oynuyorsunuz ha, yayın var diye. Şu öldü lan bizimkiler. Dur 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 dur. Ölme la. Ölme. Aşağıdan da gel. Gir gir ortada. Geldim. Ölme. Beni gördün mü? Van Van gör beni. Gör beni. Yapma be.
Aa.
Gir gir kule altı. Asortik sendeyim. Rahat ol. Ultim var, rahat ol. Verdim ultini. Verdim. Verdim. Canı verdim. Devam devam devam. Korkma korkma. Devam devam. Amına koyayım. beşte beş atacaksın. Devam. Adamsın lan. <laughs> Bitir. Bitir gari. Yeter amına koyayım. Bura cılkı çıktı buranın.
Mahvettim oğlum adamlar.
<laughs> Oynuyoruz amına koyayım. Ananı sikim estesi vurdular. <laughs> Aa. Ben şu şeyi tuttum ya. Tuttum onu. Kitlendi o, öldü o. O iki oldu, öldü. Tamam. Çok iyi. Bıyıklar nasıl olmuş? Bıyık bıraktım amına koyayım. Ha, siz canlı görmediniz pek değil mi? Tik orada bak.
Tükürmem. Mükemmel yapıyor. Tut onu.
Çık. Sana geliyorum ben.
Bana da gelsin ya. Bir adam da bir öldü öldü
Canımsın Harun. Şunu karşıla Lapu, Lapu, Lapu karşıla bak. Lapu. Lapu sana geliyor aşağıda. Gör beni bak. Estesi. Çok iyi.
Altı geliyor. Altı bana kilitlendi.
Kitlensin. Sıkıntı yok.
Altı bana kilitlendi. Bekleyin burada.
Sıkıntı yok. Ultimiz var. Rahat ol. Ulti bile basmadım sana.
Nereye lan? Tamam. Ya.
Tamam öldü. <laughs> Geri zekalı. Beni alacağım diye. Geldiler. Atıyla, tüfeğiyle geldi bu. At hırsızı. Devam devam. Ananı be.
Bu kapatsana biraz daha etkiler. Bak amına koyayım.
Sana ulti basarım ben. Rahat ol. Tüh. Tamam. Aynen. Şunları alalım ortadan bir.
Oğlum bende M S var amına.
Bende de var ya.
Aklı sıra beni alacak. Sana ulti bile basmam ben.
Bilmiyorum.
Ben de geliyorum yukarıya. Aa burada biri var bak. Stick kasıyor bu.
Buradan gel.
Çakala bir stick kastırmayın şuna. Aman koydum Aldot'u tek atmasın bize uçup da. Devam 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 Asortik devam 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 kule altı devam. Tamam.
Buradan gel.
Ay amına koydumun herif.
Sikim. Ben burada iki atıyorum. Kimle uğraşıyorsun amına? Altı dakikada oyun bitireceğim ama.
Adamı çektiniz la. Oğlum kendime can basamadım bir ya. Arkadan Nana geliyor. Salağa bak, salağa yaptığına bak ya. La oğlum bile bile öldü ya.
Harun çıkın.
Arkadan Nana geliyor. Salağa bak, salağa yaptığına bak ya. La oğlum bile bile öldü ya.
Harun çıkın oğlum.
Harun sendeyim ben. Çıkma çıkma çıkma. Niye çıkıyorsunuz? Roger nerede? Roger. Öl.
Anladım hacı.
Bak.
Yarrayacağım o sonra.
Amına kodumun herifi ya. Öl artık ya. Nana'ya bak. Nana da derdine bak. Salak tek yiyor. Tik ne yapıyor la? Bot gibi oynuyor.
Ben aşağıdan bitireyim ya oyunu. Abi ben aşağıdan bitiriyorum ya. Çekebilir misin?
Devam devam devam. Sıkıntı yok. Devam. Aldın onu. Verdim bir can daha sana. Devam devam devam. Sıkıntı yok.
Ya İsmail bitirsene İsmail. Niye bekliyorsun kendini? Bitir kuleye vur bir tek amına koyayım ya.
Adamsın.
Bunlar bot ya. Bana diyor.
Johnson. Samut gibi oynuyor. Baksana. Hiç.
Biliyorum benden bu kadar.
Yukarıya gitmiş bak üçü de. Geliyoruz.
Birisi ölsün ya.
İki takımdan biri. Bu kadar.
Aynen Mobile Legends. Aa burada la. Verdim can. Gel gel gir. Korkma gir. Gir. Verdim bir can daha size. Çık da çık çık. Hı.
Geldi. Çıkacağım abi canını az ya.
Mobile Legends.
Diye güzel bir sonrasında çektim. Abi can bassana bize biraz.
Ultiyi kullanmak istemiyorum. Şey doldukça, Q doldukça basıyorum ben size. Ulti kullanmayalım boşa. Verdim sana. Ulti verdim şimdi.
Abi bana ver abi.
He?
Can ver can, öleceğim lan.
La bilerek şeyi basmıyorum dedim. Ultiyi şimdi bastım ya. Neredesin sen?
Çık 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 kuleden çık kuleden çık.
Verdim ben sana can. Rahat ol sen.
Gel.
Re.
Gel bunu da alacağım abi.
Alamazsın. Red. Red'i al da.
Haritayı rejansım var. Haritayı kontrol edin.
Adamlar tuttu gel.
Lan bırak.
Ulti yok gel gel. on saniye var. Mobile Legends bu.
Abi can bas bana abi.
Basamam. Mana yok, can yok, çık. Ulti geldi, tamam tamam gel. Gel. Ulti var gel. Gel dikkat et, arkandayım ben. Gir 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 gir. Verdim can. Ben öldüm. Amına kodum kuleye öldük. Ne yaptın, kaldın orada? <laughs> Ben de.
Canıma bak.
Rahat ol. Rahat ol diyecek, diyecektim, öldün ama kule vurdu. Ulti de harcadım da.
Bekle beş saniye bekle. Hadi bekle. Bunlar değil.
Tutulmuyor kardeşim ya. Çok deniyorum ben de. Ya baş başa böyle klasik falan kendimizce oynadık mı sıkıntı olmuyor da. Üst düzey adamlar geldi mi oyundan soğutuyor ya. Adam havada uçup geliyor vuruyor.
Evet hadi manyak.
Adamsın lan, manyak attın amına koyayım.
Ya.
Manyağı kaptın gene.
Verdim ultinizi, verdim. Gel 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 gel. Gel, ne var ne yok salla amına koyayım. Gel.
Ver ver can ver bize can ver.
Verdim verdim, gel, rahat ol. Birkaç birkaç kişi ölebilir, sıkıntı değil, çık. <laughs> Arada tekniksel hatalar olabiliyor. Şu an bir de güncelleme yapıyor ya. Aha ondan amına koyayım, skill'ler geç geliyor. üç saniye daha dayanırsanız, iki saniye, bir saniye verdim ultiyi, gir. Gir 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 gir. Gir amına koyayım, korkma gir. Niye hala bitirem?
Abi öleceğim abi.
Devam devam la, korkma la. Verdim bir canını daha amına koyayım. Daha ne vereyim ben sana? Olan her şeyimi verdim sana. Hala veriyorum bak.
Vahşi abi vahşi vahşi salın lan. Salın götünüzü sikeyim salın.
Ananı satayım, verdim ultiyi.
Ya ne koyayım senin ya?
Nasıl kurtarıyorum ama kaçacağından? Amına koyayım, oyuncuyum lan ben.
Ya geri zekalı ya.
Ananı sikeyim, öldüm, basamadım.
Ben on sekiz kaldım öldü amına koyayım.
Oğlum bitirin artık şu oyunu ya, çıkalım. <laughs>
Adam can basıyor amına.
Herkes ezecek. Geldim. Escobar, kurtardım seni. Devam. Devam, verdim ultiye. Amına koyayım, oynuyoruz ya. Bitir artık.
Hala kill peşindesiniz amına koyayım ya. Hala kill peşindeler amına koyayım. Oyun
Ananı sikeyim, ben kule olmuşum.
geri zekalı ya. Vahşi ya.
<laughs> Aha, M V P bana vermiş amına koyayım. Kavga edip duruyoruz orada.
Ya geri zekalı abi ya. Vahşi abi ya.
<laughs> Sakin ol Tarık, kızma insanlara.
Premium Beat.
Rafe nereye gidiyor? Dino. Dino Dino gel oğlum buraya Dino. Dino. Tamam tamam çiçeğim. Büyük ihtimal geleceğim şimdi birazdan. Devam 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 devam. Ananı be, canı basamadım.
Premium Beat dot com.